Baskını yaptık, baskını yaptıktan sonra kafana bastık. Düğün dernek kendini yaktın. Tekerlek, ekerlek, ekelle, tekerleme yaptın. Azdın deli gibi bezdin, bezli bebek gibi ezdin. Ezildin ayağımın altında tanıma ya da anılma. Tanımak için gerekli malzemeleri al getir bana sıkalım kafalarına ayık olama. Karın ağrısı barın barınaktasın anıl. Biraz bağır biraz biraz darı. Sabah akşam bazıları oyun oynar koyun olma kere durma. İşine devam dişine deva vefa bul artık. Baskın bir de astım sizin gibileri kastım. Basık araba motor sıcakta dışarı bir alev aldı ortalık. Bayramda kastık primleri irimleri indirimleri zamanan anla kanma alma başka saçma bir şey kasma kasma lokulu mokulu tokulu tokunu okunu oku attı ve kaçtı gövdesine kemiklerine midesindeki yarığına karığına dikişli yerine ikişli mikişli 2kişi dedikodu yapıyordu. 1 erkek 1 kız doğruluk mu cesaret mi oynarken saçma olmazken kazma dururken mezar kazmak için azmak için bakmak atmak yakmak ateş üstünde patates soğan sosis pişir at 10-20 dakika bekle bari pişsin sonra yersin dersin ne yaptım çok iyi oğlum büyük küçüktük küçüldüm büyükken ne yapacağım hayali kurarsın haydi büyüdün yap şimdi evine gir bankaya bin ne alaka bazıları ajanlık sahtekarlık filmler diziler iziler iciler dişiler işçiler iş yaparken çocuklar boş yapıyor taş dağ dağcılar tırmanıyor astronotlar da uzayda bilim ilim dilim dilim bir şey arıyor haydi ilimle dizinle izinle lan.